Kim için diyor? Lanet olsun o namaz kılanlara. Kim için diyor? Ebu Bekir için, Ali için, Ömer için demiyor herhalde. Kim için diyor? Peygamber terbiyesinden geçmiş insanlar için mi diyor? İşte onlar o terbiyeden geçti. Diyor ki Cenab-ı Peygamber, efendim, efendim, efendim deyip durmayın. Ben sizin efendiniz değilim. Efendi Allah'tır. Ne demek istiyor? Bakın. Bu efendi lafının nereye gideceğini ben bilirim diyor. Şimdi bunu diyen bir peygamberin ümmeti bu fabrikasyon imalatla bu efendi denen hergeleleri nereden üretti, başına dikti? Kimdir bunlar? Hakiki manasıyla insan olan, hadi tırnak içinde o manada efendi olan kendisine efendi dedirtir mi? Allah'ın cezaları. Peygamber dedirtmedi de sen nasıl dedirtiyorsun peki? Kürek gibi elleri herkesin ağzının önünde. Kürek gibi. Tezek küreği gibi. Şimdi hemen buraya bir ilave yapayım, sonra bir Kur'an ayetine bağlayacağım. Elini öpüyorlar. Yahu şu kubbenin altında Hazreti Muhammed'in elinden daha öpülesi bir el tasavvur edilebilir mi? Bunu herkes biliyor. O Peygamberi Ekber de biliyor. O Resul-i Ekrem de biliyor. Tamam ama orada bir ders var, onu vermek istiyor insanlar. Benim elimi habire öpmeyin diyor. Engelliyor. Bunu diyor Acem Bizans krallarına yaptılar ve sonunda onları ilahlaştırdılar. Allahu Ekber tekbiran ve hamden kesira. Kim diyor bunu? Kur'an'ın mahbedi olan Muhammed Aleyhisselam diyor. Ey ahali, kendine gel. Kendine gel. Allah'tan cezanı mı istiyorsun? Kendine gel ya.
İzleyicilerimizden birkaç tane soru geldi.
Bir gün konuşma sırasında dur, dur, dur. Ben şimdi 5. vitese koymuşum. Bu bitecek. Frene bastığım zaman sorularını sor.
Siz bana fren deyin, ben anlarım hocam.
Bir gün konuşma sırasında sahabilerden biri diyor ki, konuşma böyle akıp giderken Hazreti Peygamberle, olur diyor, tabi inşallah ve inşi'te. Sen ve Allah isterse bu iş olur.
Kaynağın ifadesine göre hayatının en celallendiği zamanlarından biriyle öfkeleniyor. Diyor ki Allah ve sen istersen olur ne demek diyor kardeşim. Beni oraya katma, sadece inşallah de. Beni oraya katma, beni şirk aleti yapma diyor. Şimdi adam ne diyor? Al diyor şu tesbihi, al şu resmi, koy cebine, sonra bir tenhada git, Efendi Hazretlerini bak diyor, gözünün önüne getir, ona sığın diyor, rabıta et. Şu kelimeyi şu kadar çek, isteklerini sırala. Hii. Ya altına Ebu Cehil imzası atsan kimse yadırgamaz. Ebu Leheb imzası atsan kimse yadırgamaz. Müseylemetül Kezzap imzası atsan kimse yadırgamaz. Yahu sen müşrik misin, mümin misin? Bu nasıl iştir? Demek ki namaz kılmak, Fatiha'yı her rekatta okumak işin fotoğraf kısmıdır. Ruh kısmı nerede? Ruh kısmı şurada. İyyâke na'budu dediğin zaman Allah'ın dışında kutsiyet verilmiş hiçbir varlık kalmayacak senin ruhunda, hafızanda, kalbinde, gönlünde, hayatında. Tevhid böyle bir şey. Yağma Hasan'ın böreği değil tevhid. Tevhid böyle bir şuur hali. Ha ben Allah'a da ibadet ederim. Adam namazı kılıyor orada. Sakalı da zaten uzatmış yahut her neyse bir de sarık da sarmış da zaten bitti. Arap'ın sarığı Allah'ın alameti olmuş. Ondan sonra çıkıyor, yan tarafa geçiyor, orada da bilmem kimlerin türbesi var. Bir 15 dakikada da orada nevi şahsına münasır bir ibadet de orada sergiliyor. Sorsan ziyaret ettim. Ulan senin İslam'ın mabedinin avlusuna filancanın cenazesini defnetmeye ne hakkın var? Sana bu yetkiyi kim ve ne işi var o adamın orada? Ne işi var o adamın orada? Bura mabet mi mezarlık mı? Mabetle mezarlığı yan yana getirdim mi bunun adına Müslümanlık denmez. Şahsına münasır bir ibadet de orada sergiliyor. Sorsan ziyaret ettim. Ulan senin İslam'ın mabedinin avlusuna filancanın cenazesini defnetmeye ne hakkın var? Sana bu yetkiyi kim ve ne işi var o adamın orada? Ne işi var o adamın orada? Bura mabet mi mezarlık mı?
Mabetle mezarlığı yan yana getirdim mi bunun adına Müslümanlık denmez, Şintoizm denir. Anadolu'da birçok mabet Müslüman mabedi olmaktan çıkmış, Şintoist mabedine dönmüş. Buralarda kılınan namazlar şu Fatiha'nın tanıttığı namaz falan değildir. Eğer hakiki manasıyla yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz diyorsa bir ruh, o ruhun şu isteğe hakkı doğuyor. Bakın 6. ayet hemen onu vermiş arkadan. İhdina sıratal müstakim.
Dost doğru giden.
Dost doğru giden yola ilet bizi. Sen yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım dileriz de demin bahsettiğim aksaklıklara vücut verirsen, bizi dosdoğru yola ilet dediğinde canın cehenneme nidası gelir. Sen bana layıkıyla ibadet ettin mi ki ben seni dosdoğru yola ileteyim? Sen Şintoizm üzere ibadet edip sonra tevhidin duasıyla benden talepte bulunacaksın. Alırsın, bekle. Bak 1000 senedir alamıyorum. Yat kalk, 50 metreye bir cami yap. Yat kalk. Hazreti Peygamber onun da cevabını vermiş. Ümmetimin helake gideceği zamanda cami sayısı artar ve camilerin yapımı görkemli hale getirilir. Sadaka men natak. Allah'ın salatı ve selamı onun üzerine olsun. Daha nasıl söyleyecek? Nasıl söyleyecekti daha? Bu söylediklerini çiğneyenler çeneye bir tutam kıl, kafaya da bir Arap sarığı geçirerek nereye gideceklerini zannediyorlar. Allah'ın zavallıları, Allah size hidayet versin. Evet, bu hidayet yolu nedir Sabahcığım? Okudun, iki defa okudun, ağzına sağlık. Bir daha da ben okuyayım. Bu dosdoğru yola gidenlerin yolu hangisiymiş? Son ayet onu veriyor. Tafsil ediyor onu. İcmalden tafsile geçiyor. Şimdi gıyaptan muhataba, gayipten muhataba geçti. Bunlar Arap dilinin kelam harikaları. Kur'an orada Arap edebiyatını da ayaklarının altına alıp çiğniyor tabiri caizse. Bunu Arap edebiyatını bilenler anlar. Buradaki kelamın güzelliklerini. Şimdi de ne yaptı?
İcmalden tafsile geçiyor. Dosdoğru yolu tafsil ediyor. Kendilerine nimet verdiklerinin, üzerlerine gazap dökülmemişlerin, karanlığa, şaşkınlığa saplanmamışların yoluna. Demek ki hidayet ve dosdoğru yol, sırat-ı müstakimin de açılımı budur. Evet, Bakara suresine geldik.
Hocam bir dakika.
Oraya girmeyelim bugün.
Hocam gelmeden önce, Bakara suresine gelmeden önce bazı izleyicilerimizden mesajlar geliyor.
Söyle.
Hemen onları size bir sorayım. Tweetler geliyor daha doğrusu. Fatiha suresi hayatımızı nasıl etkiler ve Fatiha suresini hayatımızda nerelerde kullanmalıyız?
Söyle bak. Söyle bak. Fatiha ibadetin ruhudur. Hazreti Peygamber Fatiha'nın namazda okunmasını ısrarla önermiştir. Hem çok kısa, formüler bir kelamdır. Hem Kur'an'ın tevhidin ruhudur anlattık. Hem de en mükemmel, en hayati yakarıştır. Cenab-ı Hak'tan istenecek en mükemmel şeyleri burada toplamıştır. O bakımdan Fatiha'yı namazlarında şuurla okuyan, ne dediğini anlayarak okuyan, bunun için de kendi bildiği dilde okuyan bundan nasiplenir. Şimdi bizim insanlarımıza iki büyük zulüm yapıldı. Bir ibadetin az önce anlattığım ruhu anlatılmadı. Yat kalk sayı tamamla. Tavuk kaç tane mısır yemişse kursağı o kadar şişer. Bu öyle bir şey değil. Birinci zulüm bu. İkinci zulüm, anlamadığınız dilde okuyun, sevap alırsınız. Ya şunları anlamadan okuyan adam ne sevabı alacak? Kur'an diyor ki anlamadan namaz kılanlara lanet olsun. Sarhoşken namaza yaklaşmayın, ne dediğinizi anlayacak hale gelinceye kadar. Demek ki ne dediğini anlamak namazda esastır. Bu da Kur'an ayeti. Bunları yuttunuz mu siz birader? İmam-ı Azam buradan hareketle bundan 1370 sene önce Müslümanların Arapça dilinde tek dil, yabancı dil tanıdıkları, Farsçayı tanıdıkları zamanda Kur'an'ın herhangi bir dile tercümesiyle de namaz kılınır diye fetva verdi. Bunu fıkıh adına ilkeleştirdi. 1000 yıldır o ilke fetva fıkıh kitaplarında var. 2000'li yılların Türkiye'sinde bazı vicdansız, ahlaksız, irfansız, idraksiz adamlar Bunlar yokmuş gibi isteyen Kur'an'ın tercümesi Türkçesiyle de namaz kılar dediğimiz için bizi yerden yere çaldılar. Diyaneti buna alet ettiler uzun bir zaman. 2000, 2001'e, 2'ye kadar. Ve hala geçenlerde gene bir tanesi hiç üstüne vazife olmadığı halde, ilahiyatın isinden haberi olmadığı halde bu 28 Şubat dayatmasıdır diye namussuzca lakırdılar etti ekrandan milletin önünde. Ve bu adamın isminin başında profesör var. Senin profesörlüğüne de, sana o ünvanı verenlere de.
Hocam şimdi konuyu başka tarafa götürmeyelim. Bir tweet daha var. Niye hocam her mezar...
Tarafa tarafa götürmüyorum. Fatiha'dan yararlanmanın yollarını sorduğunu söylüyorum.
Tamam.
Bir defa ne dediğini anlayarak Fatiha'yı okuyacaksın. Namazda. Adamı öğretmişler. Sen Arapça oku sevap alırsın.
Değil.
Hiçbir şey alamazsın. Hava alırsın. Adam okuyor. Elhamdülillahi, elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Malikiye. Akıl almaz. Hangi dilden olduğunu anlamak için müneccim olmak lazım. Bu kadar rezil yanlışlarla okuyor bunu, bu oluyor. Sen Arapça oku, Arapçılık yap, her şey mubah. Ama tertemiz Türkçe ile anladığı dilde kendi ruhuna sinecek şekilde okudu mu, olmaz, zinhar, la yecuz. Seni Allah'ın zebanisi, seni Engizisyon torunu seni. Sen Engizisyon papazlarının torunu musun? İmam-ı Azam'ın torunu musun? Söyle bana. Sen Engizisyon papazlarının torunu musun? İmam-ı Azam'ın torunu musun?
Hocam.
Şimdi sor sorularını bakayım.
<laughs> Derler ki <laughs> öyle bir kız şimdi öyle bir
Gülersin tabii. Bekara karı boşamak kolay.
<laughs> öyle bir söylüyorsunuz ki hani sanki bana çatıyormuşsunuz gibi, yanlış anlamasın izleyicilerimiz. Benimle alakası yok olayın.
Benim bildiklerimi bilseniz, benim niçin bu kadar acı çektiğimi anlarsınız. Ama siz onları bilmiyorsunuz.